Hepinize merhaba arkadaşlar.
Çıkır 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 çıkır.
Oha, havada vurmayı düşünüyorsun değil mi beni?
Evet.
Gördüm seni. Korkarım seni.
Yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün kız arkadaşımla Half-Life'da kapışacağız. Bir iddia koyacağız ama biz bu sefer seçmeyeceğiz. İddiayı yorumlarda siz belirtebilirsiniz arkadaşlar. Ben de bu videoya özel şöyle uzay vuruşla başlamak istiyorum. Ama Yağmur'un sadece roketinin kırmızı ışığını gördüm. Yağmur yine burada.
Ve bu sefer iddialıyım.
Hadi bakalım. Ben iddialıyım.
Kaça kaç öldüreceğim?
Ben 3 kere öldüreceğim, ben 100 kere öldüreceğim.
3 olmasın, 2 olsun.
Sen artık iyi oynuyorsun ama.
İyi oynuyorsun.
Bu arada arkadaşlar videoya like atıp abone olursunuz veya yorum yapıp paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Sizin verdiğiniz etkileşimler bizi daha çok motive ediyor. Hadi videoya geçelim. Tamam, var mı oraların falan boşuna gitti şimdi, toplamıştın değil mi hepsini?
Evet, mutluyum. Çünkü toplamaya vakit kalmıyor artık bu oyun oynarken. Sinir bozucu.
<laughs>
Daha iyi yorumlarda gelir.
Öl bakalım.
Ama zor bir şey olmasın.
Evet, çok da zor olmasın arkadaşlar, abartmayın yine. Yapamayacağım şeyler olmasın. Yaratıcı şeyler bulmaya çalışın sadece. Lan niye ölmedin sen?
3 canım kaldı.
Kaç?
Ben eskiden şey 3. Şimdi 40 kaldı. Ben eskiden şey zannediyordum. Arda'ya roket attım da Arda'nın uçtuğunu zannediyordum da meğersem çocuk kendi uçuyormuş.
Oyun sesi çok mu bu arada bilmiyorum ama senin sesini bir arttırayım mı ben ya? Bir dakika.
Duyuyor musun beni?
Ben mi?
Evet.
Hayır.
Niye?
Gel bakalım sen şimdi. Çıkır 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 çıkır.
Oha, bir yukarı çıksaydım bir kullansaydım seni.
Olmaz. Oho.
İzlemesi nasıl bilmiyorum ama oynaması çok sinir bozucu Arda'yla. Çünkü ne silah almama izin veriyor. Bak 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 bak. Bak bak. Çok güzel uçtum ama ya.
<laughs>
Çok güzel uçtum ya. Ya dur bir dur yaşayayım yaşayayım.
İzin vermiyorum.
İzin veriyor musun? Allah Allah. Hayır, bir de bir sürü karaktere bürünüyor. Kaçın da
Tak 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 tak. Tak tak.
Yok.
Hadi bakalım.
Ya ya yaşayayım yaşayayım. Ne olur yaşayayım ya. Ya ne olur ya.
Oho, kendimi patlattım. Yanlışlıkla kendimi patlattım.
Arkadaşlar çok sinir. Çok armağan alamadım. Eskiden çok korkarak oynuyordum ya.
<laughs> Hala öyle. Bir anda arkasından falan çıkıyorum.
Evet. Bunun gibi. Şu an ama gördüm. Hayır, Arda'yı takip etmek çok zor oldu. Cidden çok zor.
<laughs> Mermim kalmış lan.
Kendimi nasıl vurdum?
<laughs>
Kendimi nasıl vurdum ben?
Öyle sekiyor bazen.
Esa'nın ben inşallah Hile hile.
Ne?
Hile arkadaşlar hile.
Vallahi hile yok, görüyorsunuz.
Ben sıfır hileyle oynuyorum. Buradan geçince vuracak. Var ya nasıl tahmin ettim buradan geçince vuracağını? Sabit dur lan.
Ne?
Sabit dur ya.
Hayır ya. Bu arada canım yok, öleceğim.
Ben hoplayıp tuttum. <laughs>
Bu armor almamışsın sen. Yo, almışsın. Niye tek elinde? <gasps> Oğlum havada nasıl öldürdün?
Of be. Of be. O kadar zevk aldım ki şu an. Anlatamam sana.
Dur lan çık.
Yemin ederim. Oha, çok iyiydi.
Yine öleceğim.
Çok iyi değil miydi? Çok iyiydi ya.
Çok iyiydi, çok iyi.
Ben havada mı vurdum seni?
Evet.
Oha lan. İşte bak. Bu kadar yetenekli olamam. Neredesin acaba?
Katılıyorum. Bu sefer iyi öldürdün. Havada nasıl vurduysan. Orada 3 kere de öldüreceksin dedim ben başta.
2 2
Hayır ya. Baba göte bazen vuruyorsun.
2 2 2.
<laughs>
Bak bak. Canım kaç.
Oh, korktum lan, ben korktum bu sefer. Canım mı kaç? 32.
Orada şimdi bir 52 mi oldu? 62 mi oldu?
Yo, bir tanesi varmış.
Ya ya.
Ne oldu ya? Allah Allah, ne oluyor?
Oğlum.
Allah! Bak bak arkamdan geliyor.
Arkadaşlar şansımı hiç öldürecektim. 2 olacaktı ya. Nereye gitti sen ya?
Hiçbir yere.
Niye hiçbir yerde yoksun? Vuruyorum her yere. Oha oradan nasıl çıktın sen?
Aa! Armorların hepsi gitti. Hepsi gitti. Öleceğim, çok korkuyorum. Can yok, bir şey yok etrafta. <laughs> Yanlışlıkla.
Kendini mi öldürdün?
Canım yoktu ki, can toplayamadım.
Bana ne? Bana ne? Ben o zaman kendimi öldürdüm diye sayarım.
Ne demek bana?
Evet, evet.
Ya sen niye kendini öldürüp duruyorsun?
Olsun, sonuçta sen öldürmedin.
Sen canın azalmıştı değil mi?
Evet.
Pis. Ben kabul etmiyorum arkadaşlar.
O silahı ver. O silahı ver.
Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum.
Hayır ya. Neyi kabul etmem lan?
Etmiyorum.
Oh.
Belki ben 3 olacaktım şu an.
Ne? Yuh artık saçma.
Ve iddiayı kazanacaktım.
Bir şey diyeceğim, ben vurup duruyorum, ben yavaş oynamaya başladım.
<laughs> Arkadaşlar çok iyiyim.
Ölmemem lazım. Tamam, bombaları al. Ben seni vuramıyorum, ilk başta çok iyi vuruyordum ya, dur.
Neden? Kötü olsana.
Tamam.
Azıcık numara yaptı ki kız arkadaşım güzel oynuyor desinler ya.
Oynuyor zaten. Neredesin sen? Şuradasın.
Sen kaçta bitiyordun? 100 mü?
Evet, daha var. Ama canım kalmadı. Oo! Tamam, gelmedi. Dın dın dın.
Şey gibi Ahmet Hoca gibi arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir susun. Herkes sus, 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 sus.
Olmaz. Vurdum sana. Kaç vurdum bu arada?
30.
Oh, oh.
Canın azaldı mı?
Azaldı. Kafama attım bombayı.
İyiyim ya. Bize bir şeyler anlat Arda çalışkan. Kanal senin.
Şimdi arkadaşlar videolara şey veriyorsunuz. Ben seni niye vuramıyorum?
Şey vermiyorlar vallahi. Bir şey mi veriyor? Önem veriyorlar.
Dur ya, odaklanınca konuşamıyorum ki.
İlgi veriyorlar.
Arkadaşlar like falan atıyorsunuz.
Odaklanmıyor.
Yani etkileşim kazandırdığınız için çok mutlu oldum ve tekrardan video çekmeye <laughs> çalışıyorum.
Sabahın körü değil de saat 2 yeni kalktım ama.
Kalktığım gibi.
Ben yeni kalktım ama.
Cidden mi?
Evet. 1.30'da falan
Tak. Buradaki armorları aldın mı? Almışsın hepsini ya.
kalktım.
Ne oradasın lan?
Kafama pat tuvalet falan. Ne yapıyorsun?
<laughs> Birbirine doğru çok komik oluyor. Cıgır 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 cıgır.
Tüh be Arda'nın taktiğini yapacaktım. Bir tane armağan bırakacaktım. Evet.
Bırak, ben orada <laughs> armor doldurmuyorum ki.
Ne olur öldürme artık başım döndü. Ne olur ya.
<laughs> Gıcır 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 gıcır.
Önemlisin sen.
Vur.
Şey diyordu ya.
<laughs> Kendini öldürttün.
Abi sen Spiderman misin?
<gasps>
Yes be 2 oldu. Arkadaşlar çok iyi değil miyim? Zevke geldim ben. Çok zevke geldim şu oyunu oynarken şu an.
Mermi bitti ki. Bitmemiş lan. Çok korkuyorum. O silahı bırakır mısın?
Evet. <laughs> Neredesin sen ya?
Oh. Oh, altıma sıçtım.
Çok heyecanlandım.
Arkadaşlar kazanma ihtimalim yüzde kaç? Ah be. Kaçsın şu an sen?
Ben mi? 57.
Hı hı. Oy ya şansın çok yüksek.
Evet. <laughs> Öleceğim. Gidin. Gidin, böcekler geliyor. Ne oldu Yağmur?
Ne oldu?
Niye konuşmuyorsun?
Bir an nereden gelirsin diye baktım, o yüzden odaklandım. <laughs> Kazanmam gerekiyor.
Delici mi var sende?
Hı. Çok odağım şu an arkadaşlar. Ah, ah, oldu.
Fark ettim onu.
Sana
Seni yaşatmam lazım. Hiç sıfır. Direkt öldürmem lazım.
çok odaklandım bir an biliyor musunuz? Kazanmam lazım. İddiada arkadaşlar makarna koyarsanız çok mutlu olurum. Arkadan makarna yapsın. Obezim ben, obez.
Bez misin?
Makarna yiyeceğim. Korktum lan. Dur nereye sıktığımı anlayamadım.
<laughs> Armor. Can. Tamam, o silah bir daha çıktı.
Hadi arkadaşlar yapabilirim.
O silahı almanı izin vermeyeceğim asla.
Vuracak beni şimdi burada. İstersen dağlar dağlar. Şarkı söyle. Ay yeter be.
Çok vurdum lan bu arada sana ama ölmedin. Tüm mermi gitti ya.
Yaşat. Ay kafama uçtu.
Oh. Korkuyorum. Kendimi öldürdüm.
Öldürdüm zannettim biliyor musun?
Ben de dedim nasıl öldürdün? Dedim ne oluyor, what the fuck man?
What the fuck man. Türkçemizi katlediyor ya. Aa,
Tak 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 tak.
ya bir tane mi kaldı ya? Bir tane. İzin ver öldüreyim.
Oh, hayır, olmaz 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 olmaz. Zıplama şeyim yok, aletim yok da. Çok korkuyorum.
Kazanacağım ben.
Çok korkuyorum.
Kaç.
70 73'üm.
Kaçsın. Kazanacağım.
Bak, İki tane roket sıkmayı falan biliyor.
Kazanamayacağım. Kazanacağım. Ya silahımı almıştım ya.
Oh!
Arkadaş bu ne biçim şey ya.
Lan niye ölmüyor oğlum? <laughs> Duvardan sıkın vurmuyor sana. Git. Git.
Nereye gitti lan?
Git. Gel.
Nereye gitti?
Tünele gel.
Ne?
Tünele.
Yani.
He, şu an blodam. Ölmemem lazım sana. Armorları topluyorum. Altıma sıçtım.
Ya ne olur, ne olur, ne olur, sana ne olur.
Aa!
Kendini öldürdün ama.
Hayır, yanlışlıkla yapıyorum ya. İzlersen görürsün videoda. Aşırı korktum. Kendimi sıktım yanlışlıkla. 6 canım kalmıştı.
Ya.
Bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Çok korktum. Yemin ederim çok korktum.
Güzel mi oynuyor?
Ne?
Güzel mi oynuyor?
Hayır da.
<chuckles> Hayır da mı? Aşk olsun insan güzel ki sen güzel der.
Tamam tamam, çok güzel oldu.
Arkadaşlar ben de artık YouTube'a video atmayı düşünüyorum.
Şöyle.
Rakibin çıkıyor ha.
<laughs>
Ben mi öldürdüm be? Ya çok çalıştım.
Bekle şimdi sen bekle.
Geldi ya. Ya ben sabitleyemiyorum seni ya. Tamam mı? O yüzden ben güvenmiyorum. Sabit kal bir.
Ne?
Sabit kal biraz öldüreyim.
Olmaz. 11 kere daha öldürmem lazım. Seni asla ölmemem lazım. Şu an o kadar tırardım ki. Canım armorum full geziyorum.
İnsan sevgisine karşı, insan sevgisine karşı öyle olur mu?
Olur valla.
Ben çok korkuyorum biliyor musun? Bir yerden çıkabiliriz. Aa,
Kalmadı. Hiç canım kalmadı. Kendimi sıkıyorum ben ya.
arkadaşlar istediğiniz video içeriği olursa yorumlarda belirtirseniz yapmaya çalışırız.
Evet bu arada. Video fikirlerinizi yazabilirsiniz. Biz bu eğlenceli olur diye bunu düşündük. Minecraft videosu da devam gelecek. Dur bakalım, dur bakalım.
Evet. Böyle YouTube'da aktif olmayı düşünüyor yayıncımız. Daha taşa vuruyorum daha taşa. Ama yine de seni iki kere de olsa, iki kere de olsa çok güzel öldürdüm.
Beni o roketinle öldürebilirdin yine. Bir kere daha öldürüyordun.
Fazla kaç şansım var? Yok.
Son iki.
<laughs> Bir kaldı. Bence biri hemen öldürme.
Biri kaldı.
Armağanlarımı toplayayım.
Ee,
Ondan sonra <laughs> son bir şans ver. Oha, havada vurmayı düşünüyorsun değil mi beni?
evet.
Gördüm seni. Allah kahretsin ya.
Oha! Vurdum, uzay vuruş yaptım. Let's go.
Evet. Videonun sonuna geliyoruz böylelikle, değil mi?
Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Ben 100 kere öldürdüm. Yağmur beni 2 kere öldürdü. Yine de iyi savaştı, iyi vurdu beni.
Evet. Evet.
<laughs> Bu havada vuruş çok iyiydi bu arada.
Korktum. Korkutmak bile yeter.
Cidden iyiydi.
Aha, Allah kahretsin ya. Hiç oldu. Bence bunu sayabiliriz.
<laughs> Yok bakın arkadaşlar, ben böyle bir şey kullanıyorum <laughs> Yağmur. Kafası karışıyor. Arkadaşlar videoyu burada bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Minecraft videosu falan da yakında gelir arkadaşlar. Ne kadar siz bize ilgi verirsiniz videolarımıza, biz de o kadar hızlı video yapmaya çalışırız. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.